Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Instagram sayfasında en son paylaştığım polinom sorusunu çözüyoruz. Şimdi bize soruda ne deniliyor? Px polinomu, Px baş katsayısı bir olan birinci dereceden bir polinommuş. Px baş katsayı bir ise o zaman bir çarpı x birinci dereceden olduğu için x artı sabit terimini bilmediğimiz için a dedik. Qx polinomu ise baş katsayısı bir, Qx polinomu baş katsayısı bir ve sabit terimi iki olan ikinci dereceden baş katsayısı bir, ikinci dereceden olduğu için x kare bx artı ne diyeceğiz? Sabit terim iki olduğuna göre artı iki diyelim. Peki polinomdur demiş. Px ve Qx polinomları için P bir eşittir Q bir eşitliği sağlanıyormuş. O zaman ben x gördüğüm yere bir yazarsam x artı a neye eşit olacakmış? Qx'te x gördüğüm yere bir yazarsam bir artı, evet şurada bir basit bir hata yapmışım. bir yazdım, bir çarpı birden bir artı a neye eşitmiş? biri yazalım. bir artı b çarpı b birden b artı iki. Buradan birler sadeleşirse a neye eşitmiş? B artı iki. Peki a eşittir b artı ikiymiş. Bunu buldum. Eşitliğini bunu da kullandım. Sıra geldi. Her x gerçek sayısı için e, bu iki polinomun toplamı sıfırdan büyükmüş. O zaman bu iki polinomu toplarsam x kare artı x artı bx artı a artı iki neymiş? Burası daima sıfırdan büyük oluyormuş. Şimdi şurada şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bu, bu ifade daima sıfırdan büyükse bizim bir deltamız var. Bu deltanın sıfırdan küçük olması gerekiyor. Peki deltayı nasıl buluyoruz? Delta eşittir b kare eksi dört A C. Bunları daha önceden bilmek lazım. O halde şimdi ben bu denklemi düzenlersem x kare, şurayı x parantezine alırsam bir artı b. A yerine ne yazabilirim? B artı iki. A yerine b artı iki yazarsam b artı dört. Sıfırdan büyük. B kare dediğimiz x'in katsayısı. O zaman b artı birin karesi eksi dört. A dediğimiz x karenin katsayısı bir. C dediğimiz ise sabit terim b artı dört. Bunun ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Şunu açalım. B kare artı iki b artı bir. Eksi dördü içeri dağıtalım. Eksi dört b eksi on altı. Burada bir eşitsizlikle karşılaştık. Biz b'nin çözüm kümesini bulmamız lazım. B kare eksi üç b eksi on beş. Sıfırdan küçük. Çarpanlarına ayrılıyor mu? Eksi beşe. Ha, şurada bir hata mı yaptım? Ha, şurada artı iki b eksi dört b. Şuranın ne olması lazım? Eksi iki b olması lazım. B kare eksi iki b eksi on beş. Burası sıfırdan küçükmüş. Bunu ne diye ayıracağım? Eksi beşe artı üç. Çarpımları eksi on beş, toplamları eksi iki. Dolayısıyla o zaman şuradan devam edeceğiz. Şuradan. Ee, B'miz, B'miz bir beş gelir kökleri yani. Bir de eksi üç gelir. Buradan tablo yapmamız gerekiyor. Eksi üç, beş. Tek katlı kökler. Ee, işareti artı. O zaman artıyla başladım. Tek katlı köklerde işaret değişir. Artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan yeri tara demiş. Demek ki şurasıymış. O zaman B'nin alabileceği değerler eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Buldum. Buraya kadar tamamdır. Ne yaptık? Bir tekrar edelim. Px denklemini kurduk. Birinci dereceden dediği için baş katsayı bir olduğuna göre x artı a şeklinde bir polinom. Qx polinomu ikinci dereceden baş katsayı bir ve sabit terim iki olduğuna göre bu şekilde kurduk. P'de bir eşittir Q'da bir eşitliğini kullandık. Buradan A'nın B artı iki olduğunu bulduk. Daha sonra bu iki polinomun toplamı sıfırdan büyükmüş. İki polinomu topladım. Sıfırdan büyük olması için, daima büyük olması için şu denklemin deltası sıfırdan küçük olması lazım. E, buradan B'nin alabileceği değerleri buldum. En son adıma geldim. Qx polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan bunu sıfıra eşitliyorduk. Sıfıra eşitledin. Senden ne isteniyor? Ne isteniyormuş? Q'da iki. Yazalım yerine Q'da iki ne olur? Q'da iki, Q'da iki. ikinin karesi dört. iki B artı iki. Benden istenen bu ifadenin ne olamayacağı. altı artı iki B. Peki şimdi ne olamaz burada? Ben B'ye eksi iki dersem eksi dört artı altıdan iki olur. Eksi bir desem dört olur.
sıfır desek altı olur. bir desek sekiz olur. iki desek iki kere iki dört, artı altıdan on olur. üç desek altı altı on iki olur. dört desen sekiz altıdan on dört olur. Ama on sekiz olamaz. Yani bu soru tipinde eşitsizliği bilmen lazım. Delta'yı bilmen lazım. Ee, bir de polinomlarda e, kalan nasıl bulunur onu bilmek lazım. Güzel bir soruydu. Beğendiğim bir soruydu. Umarım bir şeyler katmışımdır size. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.